Evet kıymetli arkadaşlar, kıymetli dostlar, Ziraat Türkiye Kupası Fener'in maçı var. Fenerbahçe Kasımpaşa'ya konuk oluyor. 9 Ocak Perşembe gününün saat 20.30'da başlayacak olan müsabakasında Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda Kasımpaşa'nın konuğu olacak. Yani aylar önce söylediğim duyum gerçekleşmiş oldu. Fenerbahçe kupaya katılıyor. Birçok arkadaş da bu yüzden zıtlaşmıştım. Yok Fenerbahçe cezayı de şöyle oldu böyle oldu falan filan diye. Cezayı dün akşam Başakşehir yedi. Utanmadan da Galatasaraylılar yüzsüz yüzsüz yorumlarda da bulunmaya başlamışlar. Mesela ligin açık ara en fazla kart yemesi gereken ismi Davinson Sanchez bile utanmadan ben hakem yorumu yapmayı çok sevmiyorum. Ben Suriye ama bu maçta çok Suriye şeye izin verildi. Kendini yere yatma, zaman geçirme, bu tarz şeylere hakem çok izin verdi demiş. Yani düşünün ki adaleti bu arkadaş sağlamaya çalışmış. Yani gerisini size bırakıyorum. Dün yabancı VAR kararı çıktı. Açıklandı. Bir arkadaş çıktı dedi ki Galatasaray Kulübü yabancı VAR'ı destekliyor dedi. İstiyor dedi. Lan Galatasaray ve yabancı VAR. Niye desteklesin oğlum? Elindeki kadro müthiş. Okan Buruk ne demiş? Alınmış bir yabancı VAR kararı var. Başkanın daha önce söylediği ile şimdi yaptığı aynı şey mi? Değil. Vay dönek vay demiş. Şimdi Okan Buruk bunları söylemiş. Türkiye'nin Guardiola'sı. Hani yabancı VAR'ı destekliyordu öyle söylüyordunuz. Hani ben bu videoyu çektiğim sularda acaba başka bir bilgi var mı bilmiyorum, onu da söyleyeyim. Şimdi ben şunu söyleyeyim Fenerbahçe taraftarı. Ben geçen canlı yayında ne dedim? Ya kahhar. Ya kahhar. Ya kahhar. Yani adaleti sağlayacak olan da Cenab-ı Allah'ın kendisi. Büyüleri bozacak olan da Cenab-ı Allah'ın kendisi. Muskaları yok edecek olan da Cenab-ı Allah'ın kendisi. Haksızlıkları bitirecek olan da Cenab-ı Allah'ın kendisi. Yani Ebrehe'nin ordusuna nasıl ebabilleri gönderip küçücük taşlarla perişan etti. Kur'an-ı Kerim'de de bize defalarca söylüyorsa biz de defalarca dua ediyoruz. Rabbim insanlar ya bir şey beceremiyorlar ya yapmıyorlar ya da yapmak istemiyorlar. Ama senin adaletine sığınıyoruz. Yani senin adaletine sığınıyoruz. Hakkımızda hayırlısı olsun. Ama arkadaşlar lütfen Ya Kahhar zikrini söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu zikri söylemeyi devam ettirin. Hani ben dedim ya size, ben bir işaret gördüm, bir emare gördüm diye. Hani Allah'a şükür 1'de 1'le başladık. İnşallah devam arkadaşlar. Yani Allah'tan dua için izleyin arkadaşlar. Yani isteyin bunu, bu zikri tekrar edin. Ben size bunu söylüyorum sadece. Şimdi günün maçında Fenerbahçe Kasımpaşa ile karşılaşacak. Kasımpaşa'nın U19'a çıkacağı iddiaları var. Ne kadar doğru ne kadar yanlış ben bilemem arkadaşlar. Ama şu bir gerçek ki Fenerbahçe'nin oynatamadığı birçok oyuncusu mevcut. Ve birçok oyuncusu mevcutken arkadaşlar bunu söyleyeyim. Fenerbahçe'nin birçok yani genç oynatamadığı oyuncu da mesela Cenk Tosun, Levent Mercan, Yusuf Akçiçek falan oynatacağı maç hem güzel bir maç olur hem daha iyi bir maç olur arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. Ama Çağdaş Atan'ı da tebrik ediyorum bir kez daha. İntikamlarını da inşallah hafta sonu Galatasaray oynadıkları maçta alırlar. İnşallah o maçta hakem rezaleti böyle olmaz. Şimdi Emre Belözoğlu trafik kazası geçirmiş. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe efsanesidir değildir ben bilmem onu. Bunu siz bilirsiniz. Yani siz taraftarsınız. Galatasaray'ı 2'de 1'de övmesi hoş değil. Geçen sene de yok Galatasaray'ın kadrosu devasa kadro şöyle böyle Başakşehir'in 7-0 yenildiği maç falan taraftarda çok tepkilere sebep olmuştu. Yani bir insan olarak Fenerbahçe'den ekmek yemiş birisi olarak geçmiş olsun dileklerini iletmek de bu da bana düşer. Sizi bilemeyeceğim arkadaşlar. Yani ister deyin ister demeyin. Şimdi adaletin çöküşü genç Fenerbahçelilerden açıklama gelmiş. Darısı Fenerbahçe resmi hesabından yapılacak açıklamaya diyeyim. Belki de ben bunu paylaştığım saatlerde böyle bir açıklama yapılmıştır. Ben bilemem. Neyse. Şimdi Fenerbahçe'de şöyle bir olay var. Transfer olayı. Şimdi Jaka Bijol için Fenerbahçe'ye red yanıtı geldi. Şimdi haberi ben bir okuyayım. Size ben de tam okumadığım için. Udinese Jaka Bijol için yapılan teklifi geri çevirdi diyor. Transfer çalışmaları yapmak isteyen ya geç bakalım niye geri çevirdiğini yazıyor musunuz? İtalyan basından Nicola Schira'nın haberine göre Udinese teklifi geri çevirdi. Niye? Transfer döneminde devre arasında kaybetmek istemiyor. Bu yüzden kabul etmedi diyor. Güncel piyasa değeri 18 milyon euro. Udinese ile sözleşmesi 2027'ye kadar devam ediyor. 20 maça çıktı. 2 gol 2 asist yaptı. Ben şunu söyleyeyim. Kulübü bırakmak istemedi.
Yani hala %10, %15 ihtimal veririm. Çünkü kulübü yazın çok daha değerli paralara satacağını düşünüyor. Oyuncu da devre arasında ayrılmak istemedi. Ancak Jose Mourinho telefon açar, görüşür, eder. Ben ona bir şey diyemem işte. Ama bunun ilk etapta bunu belirteyim arkadaşlar. Bu arada kahve içerseniz birlikte içebiliriz. Şimdi öncelikle durum bu. Bakın Fenerbahçe kesenin ağzını açtı. Ali Koç da açıkladı. İki isim stopere düşünülüyor ve listede tabii ki de alternatif bir sürü futbolcu var. Yani 8-9 tane stoperle görüşülüyor. Onu söyleyeyim. Şimdi takımlarda iyi performans gösterenler var. <laughs> Potansiyelli oyuncular var. Bu mesela Özbek oyuncu falan vardı ya. Kurşanov. Onun gibi özel oyuncular da var. Hayırlısı olsun arkadaşlar ama çalışmalar sürüyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi yine bir başka stoper haberi Hermoso. Fenerbahçe'de Mario Hermoso için geri sayım demiş. Bakın Hermoso transferinde Fenerbahçe mutlu sona çok yakın. Roma ile her konuda anlaşıldı. 29 yaşındaki oyuncu Fenerbahçe'ye bir adım uzaklıkta. Jose Mourinho ısrarla kadrosunda görmek istiyor. Şöyle böyle falan filan. Hem Roma'yı hem oyuncuyu da ikna etti. Fenerbahçe bir adım uzaklıkta diyor. Kiralanacak sezon başında Galatasaray'ın 4,5 milyon euro yıllık maaş teklif ettiği, ya sen gel biz KAP'a 1,5 gösteririz dediği oyuncu ben hile yapamam demiş. Yani iddialar bu şekilde. O yüzden de Roma'ya gitmiş 3,5'a. Satın alma opsiyonlu Fenerbahçe'ye gelecek şeklinde iddialar var. Şimdi hem Hermoso var hem Hermoso var hem de daha fazla aday var. Şimdi stoper eksikliğinde tabii ki de Hermoso adayı var. Ama Hermoso sol ayaklı sol stoper. Sol ayaklı sol stoper. Bir de sağ ayaklı sağ stoper düşüncesi var. Mesela Kevin Danso, Manchester United'dan Lindelöf, Aston Villa'dan Diego Carlos isimleri konuşulan isimler. Fenerbahçe bunlardan birini illaki almak istiyor demiş. Sağ stopere 3 aday demiş. Aslında 3'ten fazla aday var. Çok çok fazla aday var aslında. Hermoso 1 numaralı aday diyor. Danso ismi 25 milyon euro piyasa değeri var. Lindelöf'ün maaşı yüksek düşündürüyor. Aston Villa aslında Carlos için, Diego Carlos için ayrılığa sıcak. Ancak yani 12 milyon euro istemeleri biraz ortalığı karıştırıyor. Yani 11 milyon euro piyasa değeri var. Oyuncu zaten 31 yaşında. Premier Lig'de oynamasına rağmen de transfer market değeri 11 ise bu transfere çok yanaşmamak lazım. Bir de sakatlanmış, 15 Ocak'a kadar sakatmış. Tamam 2022'de 31 milyon euroyu almışlar ama bakın transfer market değeri düşüşte. Bunları da ciddiye almanızı tavsiye ederim.
Peki hocam bize biraz daha böyle kısa bilgiler verir misin? Ben size kısa bilgiler vereyim arkadaşlar. Yani şimdi Kevin Danso olayı. Şu an herkes Danso Fenerbahçe'de, Danso geldi, Danso Kuduro falan herkes anlaşıldı gibi konuşuyor. Anlaşma tam olarak yok. Ancak Kevin Danso'nun kendisiyle anlaşma var. Kendisi okey. Gelirim diyor. Peki Fenerbahçe kesin olarak, yani kesin %100 olarak futbolcuyla anlaşmışken kulübüyle anlaştı mı? Hayır. Daha onu söyleyeyim. Şimdi çeşitli isimler ortaya atılıyor. Mesela Lucas Silva Melo Tuta. Tuta adlı oyuncu Frankfurt'tan Fenerbahçe'nin ilgilendiği iddiası var. 25 yaşında Brezilyalı. Bu da antrenman eksikliği varmış. Sakatlıktan yeni dönmüş. Zamanında 1.800.000 euroya almışlar. Bu sezon 21 maç 1 gol 1795 dakika diyor. Tuta ismi. Hani bunu kaynak olarak kim belirtiyor? Yani sayfalardan birisi belirtmiş arkadaşlar Tuta ismini. Şimdi 15 milyon euro bonservis bedeli istemişler. Mourinho görüşmelere başladı diyor. Laporte transferi de hala gündemde demiş. Bak ben şunu söyleyeyim. Danso artı Laporte mükemmel bir tandem olur. Yani birisi yükselişte, birisi de tecrübeli isim. Bijol artı Laporte mantıklı. Bijol artı Hermoso mantıklı. Hani her şekilde bir şey çıkıyor. Fenerbahçe stopere ciddi bir yatırım yapacak arkadaşlar. Bunda hemfikir olalım. Bak stoper transferine ilgili mesela Sercan Hamzaoğlu da bazı duyumlar aktarmış. Danso için görüşmeler devam ediyor. Transfer listesinde ancak yeni bir gelişme yok demiş. Yani durum stabil demiş. Bir başkası da Jhon Lucumí'yi söylemiş Fenerbahçe için. Yani görüşülen stoperlerden birisi diye. Bologna'dan 26 yaşındaki Kolombiyalı. Biz buna bir yoklama çektik de olmadıydı sanırım. Sol ayaklı sol stoper bu. Bologna 2022'de 8'e almış. 24 milyon euro mu ne çektilerdi sanırım ya. Şampiyonlar Ligi'nde falan da oynamış. Yani ben çok zannetmiyorum ya bu ismi. Yanlış anlamayın beni. Bilgim de yok zaten. Şu an için bilgim yok. Yani gelirse video çektiğimden sonra bir şey diyemem. Şimdi Fenerbahçe'de para harcanacak. Hatta 40 milyon euroluk transfer kararı diye bir haber var. 13 Ocak'ta transfer dönemi başlıyor. 10 yıllık şampiyonluk hasretini gidermek için her şey yapılacak. Ve Ali Koç'un dünkü açıklamalarında duydunuz. 8 puanlık farkı kapatmak için elinden geleni yapacak. Çok çeşitli isimler bekleniyor. Yani Talisca ismini şunu bunu zaten geçtim. Artık Talisca bile heyecanlandırmıyor taraftarı. İki stoper, bir sol bek olmak üzere falan diye başladı Ali Koç ama Talisca'nın T'si geçmedi toplantıda. Bütçe 40 milyon euro demiş. Bütçe daha fazla arkadaşlar. 40 milyon eurodan çok daha fazla.
Ama burada siz diyeceksiniz ki hocam yani bonservise mi 40'tan fazla? O şekilde değil. Yani bir transfer, mesela ben size şöyle söyleyeyim. 40 milyon euroluk transfer yaptık. 56 milyon euro arkadaşlar o aslında. %40 şey vereceksin. Yani %40 olarak ne yapacaksın? Vergi vereceksin. 56'ya denk getireceksin. Şimdi durum bu. Ancak burada bir olay var. İnce bir detay var. Bu detayı lütfen atlamayın. Futbolcuyu kiralarsan, kiralama ücreti verirsen bu sıkıntı. Yani kiralama ücreti verirsen arkadaşlar bu sıkıntı. Buna da vergi vereceksin. Ancak oyuncunun sadece maaşını verirsen ya da özür dilerim pardon, kiralama ücreti verirsen sıkıntı yok. Maaşını verirsen sıkıntı. Yani mesela ben şöyle söyleyeyim. 100 milyon euro alan bir futbolcu. 100 milyon euro alan bir futbolcuyu transfer ettin. 100 milyon euro verdin. 40 milyon euro vergi vereceksin 140'a. Yani 140'a denk getireceksin. 100 milyon euro futbolcu ücretsiz kiraladı ya da 15 milyon euro verip kiraladın. Sıfır vergi. Kiralama ücretinde vergi yok arkadaşlar. <laughs> Böyle de bir durumu var. Bunu niye anlattım? Allan Saint-Maximin. Ahmet Ercanlar demiş ki Allan Saint-Maximin konusunda kulağıma bir şeyler geldi. Yollar ayrılırsa kimse şaşırmasın demiş. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Fenerbahçe Maximin'i nasıl kiraladı? Önce onu konuşalım. Fenerbahçe Allan Saint-Maximin'i. Hatta transfer marketi de açabilirsiniz. Orada da yazıyor arkadaşlar. Ben bu konuyu çok uzatmadan kısa konuşacağım. Bilginiz olsun. Hatta nasıl diyeyim size, gitti mitti diyenler de var da neyse dur ben şey yapayım. Şimdi 17 milyon euro piyasa değeri var. Süper Lig 15 maç 3 gol 3 asist. Avrupa Ligi 5 maç 1 asist. Şampiyonlar Ligi elemesi 2 maçta gol ya da asisti yok. Kısır bir futbolcu taraftara göre. Bal yapmayan arı taraftara göre. Ama 8 milyon euro kiralama bedeli. Ve KAP açıklamasına söylendi. Maaşını orası verecek. Biz 8 milyon euro kiralama bedeli verdik. Şimdi biz 8 kiralama bedeli verdik. 22 maç 3 gol 4 asist 1379 dakika. Beklentimizin çok çok altında bir isim. Hani yatırıyor kaldırıyor falan filan dedik ama yani durum sıkıntı. Arkadaşlar aslında şimdi Fenerbahçe'den oyuncuyu kulübü istedi.
Başlangıçta. Daha doğrusu Fenerbahçe göndermek istedi. Kulübü yok dedi. Bunlar Alman bir teknik direktörü varmış o kulübün. O istemiş. Yani Fotospor'un haberi bu şekilde. Ve net bir beklenen Fransız oyuncu takımdan ayrıldı. Fenerbahçe kulübüne geldi. Başka oyuncu alınmaması nedeniyle teknik direktör çok sıkıntı çekmiş. Ve Fenerbahçe'de de başarılı olamadı. Geri istiyorlarmış. Şimdi geri isterlerse hiçbir sıkıntı yok. 8 milyon euro kiralama bedeli verdik. Belki de geri verecekler 8 milyon euroyu. Biz de onu transferde kullanacağız. Ancak bu işin bir ayağı yok, iki ayağı var, üç ayağı var. 4 ayağı var, 5 ayağı var. Ya arkadaşlar düşünün. UEFA'da devam etme fikriniz var mı? Var. 4 tane, 3 tane futbolcu ekleyeceksin. Diyelim Oğuz Aydın ekledin. Ekleyemiyorsun. Yani niye ekleyemiyorsun? Bak. Becao sakat. Oosterwolde sakat. Cengiz'i gönderme fikrim var. Büyük ihtimalle Samet'i de gönderme fikrim var. 4 tane kontenjan boşaldı. Ha ben Avrupa'da devam etmek istemiyorum. Bu saçma statüde istemiyorum diyorsan o ayrı mesele. Yani Allan Saint Maximin'i göndermek o kadar kolay değil. Bu Fotospor'unki bu. Benim duyduğum Fenerbahçe sözleşmesini feshedebilir miyiz diye bir danışma gerçekleştiriyor. Onlar da hani feshederseniz biz size ödediğiniz paranın hiçbir kısmını geri veremeyiz diyor. Benim duyumum da bu şekilde. Yani olay bu. Ha derseniz hocam ya işte sen de amma vicdansızmışsın. Bir iki tane şöyle yap böyle yap. Mesela size güzel bir haber vereyim. Anderson Talisca kadro dışı bırakılmış. Transfer görüşmelerini ilerletsin ve hızlıca takımdan ayrılsın diye maç kadrosundan da çıkartılmış. Maaşı sponsorlardan hani limitlerden dolayı sezon sonuna kadar kiralık formülü, sonrasında zorunlu satın alma opsiyonu falan filan sponsorlardan karşılanacak. Türkiye'de 80 maça çıkmış. 37 gol, 14 asist yapmış. Şimdi iyi dönemi bu. Ancak Beşiktaş'taki iyi döneminde bile Beşiktaş itekleniyordu. Şimdi Fenerbahçe'ye bakıyorum. Ben Fenerbahçe'yi övdüğüm zaman birileri sürekli bana başka bir şey diyorlar. Ya takımı övme. Biz ne oynuyoruz ki? Şunu yapayım, böyle yapayım, şöyle yapayım. Ya arkadaş, Fenerbahçe takımını siz anlamamış olabilirsiniz. Siz becerememiş, edememiş olabilirsiniz. Saygı duyarım. Ama istatistik hiçbir şeydir. İstatistik her şeydir. İstatistik bize ne diyor? İstatistik bize şunu söylüyor. Diyor ki ey Fenerbahçeliler, siz aslında kötü oynamıyorsunuz. Ama kötü sonuçlandırıyorsunuz. Yani sonuçlandırmayı beceremiyorsunuz. Sizin sonuçlandırmada ciddi bir probleminiz var. Yani gol atamıyorsunuz. İstatistik bize bunu söylüyor. Ben dün de söyledim. Tekrar tekrar da söyledim. Yani üstüne basa basa da söyledim. Fenerbahçe pazar günü neleri neleri kaçırdı. Adı şöyle oldu böyle oldu.
Şimdi mesela benim önümde 9 tane şey var. Kostic dar açıdan şut. En Nesyri ceza sahasına girerken şut direkten dönen. Kostic'in ortada vurup kaleciden sektirdiği. Yine En Nesyri'nin ceza sahası içinde kaleciden çıkarttığı. Fred'in aşırttığı kalecinin çıkarttığı. En Nesyri'nin vurduğu kaleciyi de geçip son çizgide ortalayamadığı. Yine En Nesyri'nin vurduğu kalecinin çıkarttığı. Edin Dzeko'nun penaltıdan kaçırdığı. Son anlarda Szymański'nin vurduğu sanırım kalecinin çıkarttığı falan filan. Yani inanılmaz maç ama beceriksizlik ve 9 gol kaçırmıştı Fenerbahçe. 8 gol kaçırmıştı. Hayırlısı olsun bakalım. Dün Galatasaray'ınızın da ilgili de herhalde kötü oynadı, iyi oynadı diye yorum yaparsınız. Şimdi Talisca gelirse emin olun Fenerbahçe çok daha çok daha golcü bir kimliğe bürünür. Hani benim bir iddiam vardı ya, bu takım biraz hani süper seviyedeki ya da Süper Lig seviyesindeki ya da oraya yakın olan seviyedeki takımlara kolay kolay 2 ve üstü gol atamaz diye. Aslında atar ama beceriksizlikten atamaz diye. Yine aynısını söylüyorum. Beceriksizlikten atamıyoruz. Yani kötü oyundan değil, oyun kuramamadan değil. Beceriksizlikten. Topu getiriyoruz. Bak rakibe pozisyonu vermiyoruz. Neredeyse vermiyoruz. Topu iyi getiriyoruz. İyi iş yapıyoruz. Son bölgeye, 3. bölgeye topu çok iyi aktarıyoruz. 3. bölgede çok iyi haşır neşir oluyoruz. Ceza sahasına girmeler, orada topla haşır neşir olmalar sonuçlandıramıyoruz. Yani şey gibi düşünün. Galatasaray geçen sene bir Bayern Münih maçı vardı. Ya biz kök söktürdük Bayern Münih'e dedi. Ne yaptınız? 30 dakika nefes aldırmadık. Sonuç 3-1 yenildik. Yani biz çok güzel ameliyat yaptı. İşte doktor var. Doktor çok güzel ameliyat yaptı. Ameliyatta böyle amuda kalktı. Neşterle kesti. Dayadı, döşedi falan filan. Sonuç hasta öldü. Ha, neye yaradı? Ha, Fenerbahçe için aynısını söylüyorum. Şu oyunun yarı istatistiğini elde etseydik, yakaladığımız her pozisyonu gol atsaydık. <clears throat> Bak yakaladığımız her pozisyonu gol atsaydık. Biraz da şapkadan tavşan çıkartsaydık 3-5. Emin olun puan kaybı hiç yaşamazdık sezon başından beri. Oyun iyi ama olay kötü. Ya ben şunu söyleyeyim. Kostic'le ilgili şöyle bir olay var. Yani Kostic'in bir paylaşım var arkadaşlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Filip Kostic'in. Hani bir vedaya hazırlanıyor. Ben kulübün içinde sordum Kostic'in gitme ihtimalini. Yok dediler. Yalanladılar. Ama ben biliyorum. Var dedim. Bana yok dediler. Arkadaşlar kulüpten aldığım duyum Kostic gitmeyecek. Ama benim kişisel aldığım duyum gidecek devre arasında. Hatta isteyen bir kulüp var. Bonservisiyle mi ne gidecekmiş oraya. Benim duyumum bu arkadaşlar. Yani ben bunu söyleyeyim.
Vedat Muriqi için Fenerbahçe açıklaması. Mallorca Teknik Direktörü Fenerbahçe'ye transferi gündeme gelen Vedat Muriqi konusunda demiş ki Mustafa Hoca ne diyorsa o doğrudur, başkasını takip etmeyin demiş. Yani kulüp için önemli bir oyuncu. Onun Mallorca'da çok mutlu olduğunu görüyorum. Hiçbir şey için endişelenmiyorum demiş arkadaşlar. Yani geçiniz Vedat'ı falan. Ya Vedat sevdiğim bir oyuncu ama geçiniz yani. Tamam, bunu da söylemiş oldum. Yani uzun lafın kısası duyumlar bunlar, durumlar bunlar arkadaşlar. Tek tek de tekrar özetlememe de gerek yok diye düşünüyorum. Saat 20.30'da maçımız var. Unutmayın. Yani Kasımpaşa Fenerbahçe maçı saat 20.30'da. Hangi kanal veriyor? Herhalde ATV verir Türkiye'nin en büyük takımının maçını. Bir de çok rica minnet şey yaptılar. Korkum ne biliyor musunuz? Korkum şu. Kasımpaşa gençlerle falan çıkıyor. Fenerbahçe'nin çıktığı az takımın leblebi gibi gol atmasından korkuyorum. Diyecekler ki bak şöyle yaptılar, bunlar utanmazlar. Karşılarındaki takım şöyle de böyle de diyecekler. Gerçi ne yaparsak yapalım diyecekler. Ya 2-0 bitse bu takıma da ata ata 2 tane mi attınız diyecekler. <laughs> O yüzden ya Fenerbahçe'nin ne yapıp edip bir şeyler yapması lazım. Kasımpaşa Fenerbahçe maçı bu akşam saat 20.30'da. 19.30 gibi de canlı yayına gireriz. Sizlerle de bu muhabbetimizi ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere dostlar.